Demedin mi kahvaltı hazır diye?
Söyledim ana. Geliyorum dedi.
Git bir daha de onu.
Teyze gelir şimdi.
Ayağımın dibinden çekirsin bir şey sorayım diye diyorum.
Bana mı soracaksın teyze?
Sağ de bakayım. Siz gittiğiniz yerde neler etmişsiniz da en büyük olmuşsunuz.
Hatice'm anlatmadı mı?
Hatice anlattı anlatmadı. Sağa soruyorum sağa.
Vallahi teyze, ayıptır söylemesi. Avrupa'nın bütün babaları dayının elini öptü. Hepsi bağlılıklarını bildirdiler.
Ben bir uşak doğuracağım da dünya onun elini öpmeyecek. <laughs>
Günaydın.
Elimde iş var ama. He. Neyse.
Öpeyim onu.
İşlerin rast gitmiş diye duydum.
Kimden duydun?
<laughs> Tek uşağım sen misin?
Peki, doğru duymuşsun ana. Her zamanki gibi abartmadılarsa sorun yok.
Yok vallahi dayı. Ben olduğu gibi anlattım, hiç abartmadım. Ama İlyaslar bilmem.
Dışarıda kahvaltı hazır.
Vallahi ben anlamıyorum abim niye bu kadar aşırı tepki gösteriyor. Daha önce hiç malımız çalınmadı mı yani, bu mudur? Olur. Ticarette zayiat denilen bir şey var yani, olur böyle şey.
Senin otelinde zayi olan peynirlerden bahsetmiyoruz İlyas. Oturun.
Abi biliyorum, ben de her şeyin farkındayım. Bir de yanlış anlama hani küçümsediğimden değil de. Ama biz şimdi bu kadar başarılı iş yapmışken kazançlarımıza sevineceğimiz yerde kalkmışız. 2 tane tır kayboldu. 3 tane tıra şöyle oldu. Gerek yok. Yani gerginliğe gerek yok. Ben de onu diyordum Alparslan'a.
Yani içeride ben de aynısını söyledim İlyas.
Aslında İlyas amcam çok haklı da. Bora'nın da, Tufan'ın da, Tipi abilerin de kayboldu. Yani bence bu hepimize yönelik bir operasyon.
Operasyon diyorsun da kuzen. Dayım da bir iz bulamadı.
Kim aldıysa, kim yaptıysa yarın bir gün çıkar ortaya. Neticede satacakları şey silah. Nereden çıksa orada tepelerine çökeriz.
Yani.
Neticede silah. İşte ben de bunu demeye çalışıyorum. Sonra bizi kendi silahımızla vurmasınlar. Hı?
Hı hı. Siz yine mi evde iş konuşuyorsunuz?
Bahçedeyiz ya ana.
Babaannem, az önce içeride hepimizin ifadesini bir güzel aldın. Hayır yani o iş konuşmakta sayılmıyor mu?
Ben uşaklarımı soruyorum. Kaç para kazandınız diye sormuyorum. Hem bana ne sizin o pis işlerinizden?
Anlaşılan babaannemin konuşmak istediği başka konular var.
Var.
E söyle o zaman ana.
Hayırdır? Teyzem bu sefer kim evlendiriyor? Fidan'ı mı?
Hayır.
Bu masada kimseden hayır kelimesini duymak istemiyorum.
Ay ben sana söylemedim teyze.
Olsun.
Evet ana tamam. Ne dersen de hiç kimse itiraz etmeyecek. Söyle.
Ben diyorum ki bu İlyas'ınki yok muydu?
Özgür mü diyorsun ana?
Konumuz şimdi o değil. O yüzden ismini vermiyorum.
Peki ana.
Onun ablasını diyorum. Neydi o baharda düşen?
Cemre ana Cemre.
Ha Cemre.
Ana.
Emine Hanım gözüne kestirmiş onu.
Kim için?
Fikret için. Bizim çocuğumuz olmay ondan olsun diye. Ne bakarsınız? Ateşi, ateşi diyorum. Cemre'yi gözüne kestirmiş. Ateşle arasını yapacakmış.
Ateş iyidir ya. İyi, iyi, iyi. Ateş iyi fikir olabilir.
İyi kötü bize ne İlyas?
Ne demek bize ne Hızır?
Ana koskocaman insanlar. Birbirlerini sevmişler, beğenmişlerse sana da bize de Emine Hanım'a da halt yemek düşer. Belli ki İlyas için de bir sorun yok.
İşte o yüzden akşama davet ettim. Ne yapacaklarsa yapsınlar. Ha buraya karar veriyorum.
İlyas'ın durumunu bunca zamandır ayarlayamamışsın. Şimdi Özgür'ün ablasını mı baş göz etmeye kalktın?
Önce büyükler. Ablasını görelim de huyu nedir, suyu nedir? Ondan sonra İlyas alacaksa kalalım ikisi. Evlenince insan değişir.
Doğru diyorsun ana. Tamam, ben akşam arar söylerim Özgür'e.
Hı. Yok yok abi ben hallettim, herkese konuştum. 8.30 gibi burada olsanız yeter.
8.30. 8.45 olmaz mı anamın sekreteri? Fidan.
Herkes 8.30'da kabriye olacak.
Olur ana. Olur ana, tamam. Bitti mi? Var mı başka bir gündemin?
Yok. Sizin büyük işleriniz var. Benim küçük işlerimi kendim hallediyorum.
Şimdi Zafer abi. İlyas abi bunu duyarsa bizi gebertir. Yarın öbür gün bu oteldeki açıklar ortaya çıkacak. Biz ne cevap vereceğiz o zaman?
Ne demek ne diyeceğiz Ercan? Valide Sultan emir buyurmuş. Fakir fukaraya bakılacak demiş. Liste vermiş. Biz de gereğini yapmışız.
Zafer abi haklısın da onlar birbirlerine girmiyorlar. Direkt mevzu bizde patlıyor.
Adnan'ım bir şey olmaz. Sonuçta bu sevaba biz de ortak oluyoruz. Ne yaptınız Fahri Baba?
Neredeler?
İçeride.
Dışarıda.
Ön tarafta abi.
Ula burası ön değil mi? Bir çekilin önümden.
Fahri Baba niye gelmiyor Hurşit abi?
Gel Fahri. Aç mısın?
Zehir zıkkım bir şeyler yedim.
Yaramış belli ki Fahri abi.
Yaradı İlyas. Adamlar kayıp.
Adamlar derken Fahri Baba?
Ahmet'le Necmi. Hurşit'le aramadığımız, sormadığımız yer kalmadı. Ne onlar var ortada ne de adamları.
Onlar kimdi?
Mallarımızı çalanlar teyze.
Analarının, karılarının ismini verin bana. Ben bulurum onları.
Ana, kimseleri yok belli ki. Bu işi yaptıklarına göre.
Başımızın gözümüzün sadakası olsun. Maldır da hiç sıkmayın canınızı.
Malı kaybolmayan kim var Alparslan?
İzzetlerden bir ses çıkmadı amca.